Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 24 Mart Pazar. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Evet. Kovanlar yavru uçuruyor. Evet, arıların yanındayız. Bakım yapıyoruz. Şu baştaki kovanı birlikte açalım. Evet, kamerayı ayarlayalım. Evet. Arılar artık hızlı gelişiyor. Biz de destek veriyoruz şu an. Durumlarına göre kovanlara ham petek veya kabarmış petek koyuyorum. Evet, kovanın mevcudu çok güzel. Evet, dalak da yapmışlar. Gördüğünüz gibi kovan artık petek istiyor. Şimdi biz de ne yapacağız? Kovana ihtiyacı olan petekleri vereceğiz. Şimdi petek getirdim. Geçen yıldan kalma. Üst tarafı ballı. Bunlar dolaptaydı arkadaşlar. Geçen sene yazdan beri dolapta duruyor. Şöyle kabaca bakacağız. Kovan sıkışık zaten. Mevcut çok fazla. Tarlacılar dışarıda olmasına rağmen gayet sıkışık. Bir iki çıta çekeceğim. Ondan sonra ne yapacağımı size göstereceğim. Muhtemelen burada yavru faaliyeti başlamış ve arılar dalak yapmışlar. Evet, burada yumurta dolu arkadaşlar. Şurası komple günlük yumurta. Bu arada polen çok geliyor. Kovanları polenle blokluyorlar. Arılar agresif. Biraz fazla uğraşmayacağım. Yapacağım işlem şu arkadaşlar. İkinci çıtaya buraya kabarmış petek koyuyorum. İkinci çıtaya kabarmış koyuyorum.
Ve şurupluğun altına bakacağım. Birinci çıtaya bakacağım. Arılar çok agresif. Biraz. Geçen hafta böyle değildiler. Bu hafta bir şeyler olmuş. Bu da benden kaynaklı. Evet. Gördüğünüz gibi yavru sökülmüş. Ana arı komple yumurtayı atmış. Burası da bu şekilde. Bir de şurupluğu kaldıracağız. Evet, buraya da erkek gözü ördürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Buraya da erkek gözü ördürüyoruz. Şu arılar çok agresif oldular. Biraz duman verelim. Benim kıyafetin ön yeri siyah. O açıdan hiç iyi değil. Siyah olduğu için arılar direkt oraya yoğunlaşıyor. Evet, şimdi bu ikinci çıtaya direkt şu görmüş olduğunuz ballı peteği veriyorum. Arılar baktırmaya müsaade etmiyor. Daha da agresifleşmesin. Buraya da ham petek giriyorum en dışa. Haftada bir geliyorum. Çıkacak olan yavrularla, bunların hepsinde yavru var arkadaşlar. Baştakine kadar. Yavru, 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 yavru. Burada da yumurtalı yavru. Bir haftaya bunların çoğu çıkacak. Kolun sıkışmasın. Buraya ham, buraya da kabarmış. Gayet güzel. Şimdi yavrular için şurubunu da veriyorum. Biraz duman basalım. Bugün biraz sinirliler. Daha doğrusu biraz önce Arka tarafta kovan bölmesi yaptım. Oradan biraz oldu. Arılar biraz havalandı. Şu an sokma eğilimi yok ama çok havalanıyorlar. Yani beni sokmuyorlar şu an. Kıyafetten geçiriyor normalde beni. Evet. Bütün kovanlarıma bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bir kabarmış bir ham veriyorum. Tabi kovanın durumuna ve şeyine göre, gücüne göre beslemesini yapıyorum. Ve kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Arılar beni yemeden ben buradan biraz uzaklaşayım. Çok felaket sinirlendiler. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.